Günaydın, günaydın, gününüz aydın olsun. Şöyle dışarıyı gösterebilirim. Çiçeklerin güzelliğine bakın, artık çiçekler çıkmış. Bahçe çok güzel olmuş. Ay bayıldım bahçeye. İnan ki ben de bugün biraz geç kalktım. Geldim, ne yaptım? Dedim hemen çıkmamız gerekiyor. Çok acele. Şöyle prensesim burada. Bunun içinde hemen biraz biber, domates açık size göstereyim. Şöyle hazırladım, fırına attım. Şimdi 2 dakikaya bunlar hazır olur burada. Ondan sonra da bize hazırlanırız. Hemen alışverişe gideceğiz. Şöyle 2 dakikada hazır oluyor. Çok sıcak çıkarttım. Vay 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 vay. Kahvaltıda çok çabuk olan bir şey hazır. Şöyle hazırlanıyor. Evet efendim. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, nereye gidiyoruz? Alışveriş merkezine gidiyoruz. Bakalım ne alacağız, ne vereceğiz, nasıl yapacağız? Yollar nasıldır? Hava bugün birazcık bulutlu. Biraz da sert. Bu kadar da olur. Şöyle bir göstereyim ama baktığında kar yok. Her taraf güzel. Yavaş yavaş artık yeşeriyor. Ya, o yüzden de şöyle ileride bu ağaçların uçlarına bir denk gelin, buraları çekeyim size. Yukarıları bir çekeyim, dağlarını, mağlarını. Tabii ki arabada o kadar istediğim gibi çekim olmuyor ama birazcık da olsa işte çekeyim şöyle. Vay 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 vay. Havalar nasıl düzeldi. Çok kötüyken birden çok düzeldi. Bizler için de çok iyi oldu. Bak, Zürih Autobahn'ını veriyor burası. Tabii araba hızlı geçtiği için fazla göremiyorsunuz. Bütün autobahnlar buradan veriliyor. Şöyle göstereyim. Güzel ya. Gerçekten de Avrupa güzeldir. Hakikaten güzel. Yolları düzgün, trafiği normal. Hani böyle korna çalan hiç kimse yok. Korna sesini hiç duyamazsın. Yani bir ülkenin kültürü nereden belli oluyor? Gerçekten bir insan araba kullanıyorsa, kornaya sürekli basıyorsa o ne kadar kültürsüz olduğunu gösterir. Bir ülkenin kültürsüz olduğunu. Burada korna sesi bir kaza anında gerçekten önlemek için, o da yani çok nadir, hiç duyamıyorsun. Öyle şimdi bak gidiyoruz işte. Bir sonra belki biraz da orada çekim yapacağım. Görüşürüz ikinci bir çekimde.
Evet, arabamızı parka koyduk. Burası park yerleri. Buradan tekrar AVM'nin içine doğru gidiyoruz. Şöyle. Makineler, şey, bakalım kaç katlı. Ben de şöyle yürüyen merdivenlerle doğru gidiyorum. Evet, bizi ne karşılıyor? Bir tane robot karşılıyor. Vay! Şunu çekeyim size. Vay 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 vay. Görüyor musunuz? Bazı iş yerleri enteresan bir şey. Kapanmış. Çok bana enteresan geliyor. Burada nasıl iş yerleri? Bazı yerler kapalı. Ya da biz biraz geç kaldık olabilir. Tekrar yürüyen merdivenle yukarı çıkmaya başladım. Çıkıyorum efendim. Şöylesine. Şimdi dediğimiz elektronik eşyalar vardır. Televizyonlar, eşyalar. Oraya doğru gidiyoruz. Şimdi mağazamıza doğru geldik. İçinde ne var burada? Konfer var. Şöyle çekebilirim. Eşyalar var. Doğru geldik. Biraz da içeri girince içeride çekerim. Evet efendim. Geldik. Biraz da içeride çekim yapacağım. Media Markt'a geldik. Şimdi içeriye doğru gideceğiz, bakacağız. Ne var ne yok içeride. Ne alacağız? Bakacağız.